Merhaba, şu an Başkomutan Tarihi Milli Parkı sınırları içerisindeki Dumlupınar Atatürk Evi'ndeyiz. Burası Başkomutan Mustafa Kemal'in otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikideki zaferin ardından Ordu Karargahı'nın Dumlupınar'a taşındıktan sonraki kaldığı evdir. Şimdi hep birlikte bu karargah evini gezelim.
otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde Başkomutan Meydan Muharebesi ile Yunan askerleri Zafertepe Çalköy ve Dumlupınar çevresinde mağlup edilmişti. Bu çevredeki savaşta binlerce vatan evladı kanlarıyla bu toprakları sulamıştır. Zaferin kazanılması ile birlikte artık yapılması gereken tek bir şey kalmıştı. Düşmanın tamamen yurttan atılması. Mustafa Kemal Paşa da otuz Ağustos zaferi sonrasında Dumlupınar'a gelmiş ve karargahını buraya taşımıştır. Dumlupınar'da yer alan Atatürk Evi otuz Ağustos zaferinden sonra Mustafa Kemal'in Dumlupınar'da kaldığı evdir. Yunan askerlerinin çekilme aşamasında askeri planların kontrol edildiği yer bu evdir. Gazi Mustafa Kemal Paşa, "Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri!" emrini de bir Eylül bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde Dumlupınar'da vermiştir. Mustafa Kemal burada kalırken kendi odasını Halide Edip'e vermiş ve kendisini de evin damındaki çadırda kalmıştır. Mustafa Kemal, Sakallı Nurettin Paşa ve Halide Edip'in karargah olarak kullandığı ve günümüzde Kütahya'nın Dumlupınar beldesinde bulunan ev, iki bin üç yılında restore edilerek Atatürk Karargah Evi olarak ziyarete açılmıştır. İki katlı bina günümüzde özel olarak koruma altındadır. Kagir olarak inşa edilen evin çatısı topraktır. Eve giriş iki kanatlı ahşap kapı ile sağlanmaktadır. Yapının tüm cephelerinde dağınık bir şekilde yerleştirilmiş kare pencereler bulunmaktadır. Kurtuluş Savaşı dönemine ait eşyalar vardır. Bu ev, otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide zaferin sonrasında İzmir yönüne doğru kaçan Yunan kuvvetleri ile ilgili ilk kararların alındığı karargah olması bakımından önemlidir.